Merhaba arkadaşlar, Çiçeklerin Dünyası YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bakın, gerçekten bir çiçeklerin dünyası oldu. Çiçeklerle böyle çevrilmiş bir dünya. O kadar <laughs> güzel geldiler, o kadar güzel geldiler ki arkadaşlar. Şunların güzelliğine bir bakar mısınız? Hepsi de, inanın hepsi de birbirinden güzel. Beyazlar harika, kar yağmış gibi. Ben seçtiğimde bu kadar dolu değildi çiçekleri arkadaşlar. Hemen açmışlar ve muhteşem olmuşlar. Şunların güzelliğine bakar mısınız? Ay sizi yerim. Arkadaşlar <laughs> Lewisia siparişine gerçekten yetişemedim. Herkes ikişer, üçer, dörderli aldılar. Her renginden aldılar. Ve gerçekten bu saksılar büyük arkadaşlar. Şöyle kaçlık saksı olduğunu. Anneciğim tutar mısın? Ee, inanın o bunlar on iki on beşlik saksı vardır. Gerçekten büyük bu saksılar. Ee, ve çok güzeller arkadaşlar. Şunların güzelliğine bakar mısınız? Her geldiğinde de farklı geliyor arkadaşlar bunlar. Diyorum hani pembe, fuşya bilmem ne ama gerçekten her zaman farklı farklı geliyorlar. Şöyle göstereyim. Kucakla anneciğim, götür onu. <laughs> Yine benim oğlan durmuyor. Yavaş. Hadi kucakla götür, orada oynaşın. <laughs> Şöyle arkadaşlar kocaman bir <clears throat> monsteram geldi. Belki monstera severler için, inanın fiyatını bilmiyorum şu an. Özelden yazarsanız size iletirim. Çok büyük. Şöyle <laughs> göstereceğim. Baya baya büyük bir monstera. İsteyenler varsa böyle gönderebilirim. Şuradan sadece iki yaprağı sararmış. Gayet sağlıklı. Ve şu kızdan geldi. Bakın arkadaşlar, bir arkadaş istemişti. Bu kızı, bu kızdan tekrar geldi. O kadar güzel görünüyor ki onlar da baya baya büyük arkadaşlar. Bakın masanın üstünden taşıyor. Ee, saksısı da yirmilik bir saksı. Çok güzel. Çok şahane. İçi dolu dolu ve bakar mısınız şu arka e, pembeliği muhteşem arkadaşlar ya. Bu asıl bunun e, <laughs> rengini veren şu arka pembe yapraklara bakar mısınız? Harika bir dua çiçeği. Arkadaş böyle bütün istediği için tekrar özel sipariş üzerine getirttirdim. Levisyalar da öyle arkadaşlar. E, Levisyalar da özel sipariş üzerine geldi. Vallahi sezon ne zaman kapanır bilmiyorum. E, gerçekten e, almak isteyenler yazıyor ve sürekli istiyorlar arkadaşlar. E, dediğim gibi levisyalara yetişemedim. Bir saniye, benim olan gidiyor yine.
Kusura bakmayın arkadaşlar. Dediğim gibi levisyalar sipariş üzerine getirdim. Bunlar da hep ayrıldı arkadaşlar. Tek tek isimlerini not aldığım kişilere ayıracağım. Biliyorsunuz son e, kargolarımı ne zaman yaptım? E, en son salı günü yaptım. Çarşamba günü verdim. Son kargoları bitirdim. E, kalan kargolar da işte bayramdan sonra çıkacak. Allah'ın izniyle. Çünkü çıkartmak istemedim. E, kargoda kalırsa biliyorsunuz ölebilirlerdi ama şuna bayıldım. Bakalım bu <laughs> pembe yazan hangi arkadaşımıza gidecek? Sırayla dediğim gibi ayıracağım arkadaşlar. Bilginiz olsun. üç tane beyazım geldi. Beyaz da çok istenmişti. Şu renk tamamen bir fuşya. Renk olarak içinde beyaz yok. Şu da fuşya beyaz somon karışımı arkadaşlar bu da. Böyle pembeli. Bu da böyle maalesef bir e, ablamız istemişti fuşyayı, ona gidecek. Aslında iki tane fuşya istemişti ama maalesef ki iki tane gelmedi. Şöyle bir şundan bir de şundan geldi. E, yapacak hiçbir şey yok. Tekrar inşallah isteyenlere eğer kaldıysa artık e, tabii sezonun da sonlarına gel- geliniyor bu levisyalarda. Bakın çiçek açma zamanları. Tam böyle de hep tomurcuktalar arkadaşlar. Hep diplerinde bakın tomurcuklar geliyor. Hani sizde de hemen açsın istiyorum. Şunun iki üç e, çiçeği kırılmış maalesef. Kargoda olabiliyor bazen arkadaşlar. Ve küpelilerimiz geldi. elli T L küpeli isteyenler varsa şöyle arkadaşlar elli T L'ye hem böyle e, morlu pembeli hem de e, be-, dışı beyaz içi morlu olandan galiba bunlar. E, onlardan da şöyle iki. Anneciğim biraz sessiz olur musun? Şöyle üç adet var şundan. E, şunlardan da var ama şunu bilemeyeceğim hangi renk açtığını. Şunlar morlu şu renkten. Sınırlı sayıda getirdim arkadaşlar. Çünkü bunlar suyu çok seviyor. Maalesef hani, e, suda da <clears throat> yani sulama işlemini gerçekten zor yapıyorum. Bunlara da yetişemem diye e, sınırlı sayıda getirttirdim. İsteyenler varsa tekrar dönüş yapabilir. Şöyle iki tane zeytin dalı dua çiçeğim geldi. Bundan da kalmamıştı elimde. Tekrar stoğa getirttim arkadaşlar. Çünkü isteyenler olabiliyor. Dediğim gibi şu bitkiden de e, Monstera bitkisinden şöyle delikli yapraklı isteyenler varsa arkadaşlar bundan da ulaşabilir. Şu dua çiçeğiyle e, şu kızımı aynı kişi aldı. İkisini bir göndereceğim inşallah. Şurası da kurumaya geçti ama bunu sorun etmeyin. Yaprak gayet sağlıklı duruyor şu an. İsterseniz kesebilirsiniz dediğim.
Evet, şurada turuncu açan bir çöl gülüm var. Şöyle bir tane mavişim kaldı. İsteyen varsa arkadaşlar. Şöyle aglonemalarım var. Aglonema gelecek. Bunların pembe olanlarından gelecek inşallah. Sipariş vermiştim ama bayram sonuna kalsın istediğimden dolayı bayram sonrası gelecek. Bir de şu duaların küçükleri var arkadaşlar. İsteyenlere şu büyük dua çiçeğinin şöyle küçük olanından şöyle yüz, yüz ellilik, iki yüzlük o civarlarda mevcut. Burası çok doldu, karman çorman oldu. Yeni gelen bitkilerimi göstermek için açtım arkadaşlar. E, sukulentler de geldi ama onlar şu dışarıda, e, eğer e, gösterebilirsem bu videonun arkasında göstermeyi <laughs> planlıyorum. E, onları da bekleyenleriniz vardı haliyle ama çok güzeller arkadaşlar. Şunlara bakın, pamuk şekerleri. Ay Allah'ım, yerim ben sizi. Böyle çoklu çoklu çiçek açanlara bayılıyorum. Bunlar ithal geliyor arkadaşlar. Yerli üretim değil bunlar, ithal olanlardan. Ve hepsinde çiçekleri farklı farklı. Bakın bunun rengi daha, daha bir farklı. Somon <laughs> sevenler, pembe sevenler, e, böyle içinde de krem rengi de barındırıyor. Sevenler şu çok güzel. Turuncu gibi her rengi var. Evet, küpelilerim elli T L dedim. Levisyalar iki yüz seksen T L oldu artık arkadaşlar. Biliyorsunuz iki yüz elli T L'ydi ama iki yüz seksen T L yeni gelen levisyaların fiyatları. Ee, öyle söyleyeyim. Bakın çok güzeller. Şu doğa çiçeğim de çok harikaymış. Monstera'da isteyenler varsa Monstera, e, inanın fiyat bilmiyorum şu an. Sadece istedim, fiyat sormadan geldi bu. Bunu da fiyatını öğrenip <clears throat> bilgi vereceğim. Şöyle delikli bir kız, özel türlerdendir. E, salon çiçeğidir. E, böyle dediğim gibi şu kızın da küçükleri yüz T L'lik, elli T L'lik, yüz elli iki yüz elli T L'lik boyutları mevcut. İsteyenler varsa böyle göstereyim arkadaşlar. Biraz da dışarıdan çekim alırız inşallah. E, burada da bitiririz kızlarımı. Ay seni yerim küpeli. Bundan e, şey Göknur Hanım istemişti. Mesela iki tane şöyle Göknur Hanım'a ayırabilirim. İki renk. İsterse daha da ekleyebiliriz. Levisya da istemişti kendisi. Levisya da ayıracağız inşallah. Ona göre koyacağız. Evet arkadaşlar. Şimdi bir de dışarıdan çekim alırız ufak bir. Ondan sonra kapatırım. Evet arkadaşlar, yeni sukulentlerim geldi. Bu eksilen yerlere diksin bunları, tamam mı? İnşallah şöyle güzel görürsünüz. Bakın yüz yirmi beşlik saksının içindeki türler. Boşalan yerlere şu güzel tombiş pembeli kızları e, diktim. Pembiş pembiş. Burada dört adet var arkadaşlar bunlar. yüz yirmi beş T L'nin içinde.
Ee, şöyle göstereceğim. Şu da yüz yirmi beş T L'nin içinde. Bu da farklı bir tür arkadaşlar. İlk defa geldi. İsteyenler varsa ekletebilirler. Sonra şu kızlar geldi. Bakın şu kızlar da çok güzel kızlar. Ee, şunlar bakın şöyle. Bunların da şu büyük mesela. Şu bebekli mesela. Şu bebekli. Bu da bebekli bakın. Bu da büyük. yüz yirmi beşlik geldi arkadaşlar. Ee, bir de şuraya ektim bir tane yüzlük. Bakın aynı türün yüzlük bir tane yüzlüğü var. Bir tane de şurada var yüzlüğü arkadaşlar. Onları ekletebilirsiniz. O kızlarım geldi. Bir tane de şöyle çiftli yüz ellilik var şu pembiş kızdan. İsteyenler varsa şöyle bir tane yüz ellilikte her yeri bebek dolu şu kızdan var. Boyutuna göre e, ayırdım arkadaşlar. Burası yüz ellilik olan bölüm. Burası yüz yirmi beşlik olan bölüm. Burası da yüzlük olan bölüm. Sadece şurası, şu bölüm elli T L'lik. Şurası da yüz yetmiş beş T L'lik olan bölüm. Bugün çok fırtına var arkadaşlar. Anlatamam yani, böyle bir hortum çıktı. Ee, çok fena. Ee, şöyle yeni bir ayniumum geldi arkadaşlar. O kadar güzel ki bu daha da renklenecek ve buna hayran kalacaksınız. İsteyenler varsa çelik verebilirim arkadaşlar. Büyükler yüz elliden başlıyor. yüz yirmi beş ve yüz T L'ye kadar e, gidiyor. Şöyle en küçükleri yüz T L arkadaşlar. Şu çok küçük mesela. Bu elli T L olur. Onun bir tık büyükleri şöyle yetmiş beş, yüz, yüz yirmi beş. Hani fiyat verin bana yetmiş beşlik, yüzlük, işte iki yüzlük verin dersiniz. Ben ayarlarım. Zaten bunları da keseceğim arkadaşlar. Üretime alacağım. Şöyle hafif toparlansın diye bekliyorum. Tam kelle alma mevsimi ayniumlarda. Harika bebekler patlatacaktır. Zaten alt kısımlarını kurutmaya geçmiş bebekleri de çıkacaktır. Şu kızdan isteyen çok oldu. Bunun e, geçen de büyüğünü sattım arkadaşlar. Bunu tekrar getirttim. Bu ayniumla beraber tekrar aldım. Bundan da isteyenler varsa en küçükleri elli T L'den başlıyor. Mesela bu çiftli, bunu şuradan kesersem şöyle yüz T L arkadaşlar. Şöyle büyükler yüz T L, e, bir küçükler de elli T L'den devam ediyor. Öyle kesip vereceğim. Bronz medal verigatalısı arkadaşlar. Bu normali değil, bilginiz olsun. Bu da özel türlerdendir. Şöyle suyonlarım geldi. Çok güzel, böyle çoklu çoklu hafif göbek açılması olmuş ama çabuk toparlayacak. Bu küçük minyatür suyon, bu verigatalı olmayan, tamamen kıpkırmızı olan türü arkadaşlar. Şöyle isterseniz şöyle yüz elliden bakın kocaman kaç dalı var, yüz elli, bir tane daha yüz ellilik var ve bir tane daha yüz ellilik var. Üç tane yüz ellilik var. Evet, sonra şöyle şurada da yüzlükleri var arkadaşlar. Çoklu isterseniz şöyle yüzlükleri, şöyle yüzlükler de mevcut. İsteyenler varsa yüz T L'den şöyle üçlü üçlü beşli beşli yüzükleri. Şuralarda, şurası da ellilik siyonlar arkadaşlar. İsteyenler varsa bakın. Bunda da çiftli çiftli. Yakında hemen bebek verecektir. Bir de şöyle bakın, kabarcıklı bir türüm geldi. Kıpkırmızı oluyor arkadaşlar. Harika bir tür. Bu da iki yüz elli T L'den ve gövdeleri çok kalın. Yakında buralardan bebek patlatacaktır. Ya da böyle gelince kellesini alırsınız. Bu alt gövde bebek patlatır. Şöyle iki yüz ellilik var. Bir de şöyle yüz ellilikler var. Bunlar bir tık küçük ama gövdeleri çok böyle uzun. İki tane yüz ellilik. Dört tane de iki yüz ellilik var. İsteyen varsa özel türlerdendir. Böyle kolay kolay da bulunan bir tür değil arkadaşlar. Ee, bulmuşken aldım. İsteyenleriniz de oluyordu. Şöyle bakın, çok güzel, harika türler arasındadır. Bu da koleksiyonluk bir tür. Benim var bundan, kelle almıştım ama bebekleri büyüyor tabii. Onun için bulmuşken alayım dedim. Şöyle gösterdim. Dediğim gibi şu kızı da kaçırmayın. Bakın en büyük rozetinin rengine bakın. Harika bir tür. İsteyenler varsa alabilirler. Ee, bugünlük de bu kadar olsun arkadaşlar. Salon bitkileriyle başladık. Sukulentlerle gelen cicişlerle devam ettik. Ee, Hanife ablacığım, sana da buraya tekrar ayıracağım yeni gelenlerden. Şu da senin bitkilerin. Ee, şöyle tekrar gör. Bakın şu nasıl güzel açılmış. Harika bir bitki demiştim size. Diktim ve çok güzel olmuş arkadaşlar. Yani bunlar muhteşem türler, ithal türler, kaçırmayın. Bakın şunların renkleri muhteşem muhteşem, yani o derece harikalar. Onun için ee, seçimlerinizi yapabilirsiniz. Bana ulaşabilirsiniz arkadaşlar. WhatsApp yoluyla sizlere yardımcı oluyorum. Rüzgardan da nasıl güzel renklenmiş benim kızlarım. Böyle kıpkırmızı ateş gibi olacaklar arkadaşlar. Evet, hepinize Allah'a emanet ediyorum. Hoşça kalın.